Merhaba sevgili dostlar arkadaşlar. Ömer Çağrı Yaşar YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi güzel bir sayfamızdayız. Tabii ki bizim sayfamızdayız bu. Hemen bir sayfamıza bir bakalım. Kanalımıza ne var? Kanalımızı görüntüleyelim. Arkadaşlar biliyorsunuz biz güzel bir Depovit'ten bir tanıtım yapmıştık. Bunun için güzel bir çekiliş yapacağımızı söylemiştik. Bu çekilişlerde neler var? Bizim bu çekilişlerde altı tane şöyle hediyemiz var arkadaşlar. Nelerdir bunlar? Bir tane depovit yine multivitamin. E, Foral Biro serisinden magnezyum, Foral Biro serisinden Relektro, multimineral, anasonlu magnezyum, yavru hapı ve yavru gelişim hapı ya da kuşlar için, bitkin, kırgın kuşlar için verilecek bir arı polenli tabletimiz var arkadaşlar. Biz bunlardan altı parça hediye vereceğimizi söylemiştik. Geçen hafta videosunu çekmiştik ve yapmanız gereken sadece şey kanalımıza abone olmak, yorumlarda Ee, en sevdiğiniz kuşu belirtmenizi söylemiştik sizden arkadaşlar. Nelerdir? Hemen bir bakalım. Şu videomuz var.
Arkadaşlar ben Ömer Çağrı Yaşar. YouTube kanalımıza hepiniz sefalar getirdiniz.
Bakalım videomuza.
Bu hafta çok güzel bir videomuz, çok özel bir videomuz var ve çekiliş videomuz var. Ee, kanalımıza ilk defa bir çekiliş yapacağız. Buradan da depovit ailesine tekrardan çok teşekkürlerimizi sunarız.
Şöyle bir video arkadaşlar. Güzel bir ilgi var. İzlenme sayısı biraz düşük olsa da yorumlar gayet güzel. yetmiş sekiz tane yorumumuz var. Tek tek böyle aldık biz bu yorumları. Oyun kuşu besleyen bir dostumuz var. Buradan da selam olsun onlara. Bizleri gerçekten izliyorlar, seviyorlar. Teşekkürler onlara da. Şöyle isim olmayan bir tane e, nickname var arkadaşlar. Biz bunu aldık. Biz arkadaşlar irtibatı kuracağız. Eğer kazanırsa kendisi şu şekilde irtibatı kuracağız. Böyle yorumlarımız var. Güzel kuşlar için seven var. Karakuyruk var, beyaz var, İranlı var, duman var. Genelde gördüğüm karakuyruk duman. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Şu altı ürünü dediğim gibi multivitamin, magnezyum, Relektro, multimineral magnezyum, depovit ve bu Arpolen'in depovit firmasının tabletinden yine yavru gelişim hapı ve kuşlar için vereceğiz. Arkadaşlar şöyle bir çekiliş sistemimiz var. Simpler çekiliş sistemimiz var. Bu online bir çekiliştir. Ben bir şey yapmayacağım. Yani burada hile, hile yapamazsınız. Bakın çünkü burada da diyor çekiliş. Burası online bir çekiliş arkadaşlar. Online çekiliştir bu. Yani otomatikman sisteme basacağım, çıkacak. Yapmam gereken sadece ben sadece ne yaptım? İsimleri tek tek buraya yazdım. King Koç, Alparslan Türkeş, Mokecan, Abdullah Baydu, Kral Baydu. Bu Baydu ailesine teşekkür ederiz. Baya güzel yorumlar yapmışlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Selman Menekli, Selman Özgür, Mustafa Baydu, Ersan Tayişi, Musa Bagademir, Gökhan Akyol, Burak Gültekin, Ercan Can, Fatih Tuga, Umut Yıldırak, Mustafa Çelik, Emrah Ceyhan. Şu şekilde görünen isimler yapmış arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle bir nickname'imiz var. Kazanırsa bu arkadaşlar biz irtibata geçeceğiz. Hamit Yılmaz, Murat Akaya, Zekai Gömeç, Muhammed. Yine böyle bir nickname var. Muhammed var. Son sayım nickname var. Buluşacağım. Bu, bu arkadaşlar uğraşacağım arkadaşlar. Reşit Kuş'tan Halit Gezer, Saç Beyaz, Burak Özgüneş, Berat Sezer, Sinan Alkan, Ömer Alkan, Hak'tan Doğru, Yılmaz Yazık, Sabahattin Aras, Mahfuz Yılmaz, Fatih Caniş, Mustafa Er, Enis Yuka, Sinan Gültepe. Böyle bir şekilde dostlarla var. Arkadaşlar çekilişimizin adı depovit vitamin çekilişi. Kazanan bir sayımız var. Bir tane de yedek sayısı belirleyelim. En azından ne olur ne olmaz diye. Şöyle bir yedeğimiz olsun. Belki birincisine ulaşamazsak yedekine ulaşır. Evet arkadaşlar çekilişimizi yapıyoruz. Online çekilişimizi yapacağız. Bakalım bizlere, bizlerin bu şanslı kişisi kim arkadaşlar? Hediyeyi kim kazanacak? Evet çekilişimizi başlatalım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Birinci olan burada yazılacak. Bütün isimleri tarıyor arkadaşlar. Berkan Yelli. Evet arkadaşlar Berkan Yelli çıktı. Yedek olarak da Ramazan Yıldırak çıktı. Berkan Yelli. Yelli mi Telli mi tam bilmiyorum. Arkadaşlar irtibata geçeceğim. Kazanan arkadaşımız bu. Kendisini buradan tebrik ederim. Eğer Van'daysa buradan zaten kendilerini elden teslim edeceğim. Burada değilse kargo ile kendisine göndereceğim. Şu harika altı ürünü kazanan arkadaşımız Berkan Yelli arkadaşlar. Kendisini tebrik ederim. İrtibata geçeceğiz arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken biz kendisiyle irtibata geçip hediyesini teslim edeceğiz onlara. Şöyle de bir görelim arkadaşlar. Şöyle videosunu çekmiştik zaten ilaçlarımızı tanıtımını da yapmıştık. Şöyle yorum yapmıştı kendisi. Nickname'ini bulalım bakalım buralarda nerede. Burada birkaç arkadaşımız üç dört defa e, yorum yapmış. Biz sadece bir tanesini ismi aldık. Evet arkadaşlar kazanan arkadaşımız bu. Berkant Yelle. Kendisiyle irtibatı geçeceğiz arkadaşlar. Yorum da yapacağız. Buradan katıldığı için, yorum da yaptığı için kendisine tekrar da teşekkür ederiz. Minnettarız. Kazanan kendisidir. Buradan irtibata geçeceğiz arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi kazanan Berkan Yelle, yedek Ramazan Yıldırak. Buradan kazanan arkadaşımızı tebrik ederiz.